Değerli izleyicilerimiz, Gaziantep Anadolu Birliği Partisi'nin şu anda il binasındayız. Sayın Başkan Cevdet Solmaz'la birlikteyiz. Merhaba Sayın Başkan.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
İyidir. Güzel çalışıyoruz.
Adaylarımız hazır mı ee, şu an bütün ilçelerimizde?
Şimdi dokuz tane ilçemiz var. dokuz tane ilçemizden beş tanesini hazır ettik.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, Şahin Bey Belediye Başkanı adayımız, Şehit Kamil Belediye Başkanı adayımız ben Cevdet Solmaz, Oğuzeli Belediye Başkanı adayımız Hüseyin Bulut. Bunları temin.
Yavuzeli Araban.
Yavuzeli Belediye Başkanı adayımız Emin Akay. O da tamam. Diğer ilçeleri de bizle Türkiye İttifakı altında seçime giren, logosu bize ait olan diğer e, partilerimize vereceğiz. Diğer dört.
Sizin bir ayrı bir ittifakınız var o zaman, değil mi?
Evet evet Türkiye İttifakı var.
Evet.
Biz Anadolu Birliği Partisi olaraktan bizle ittifak kurdular. Bizim logomuz altında seçime girecekler. Bu yirmi bir tane parti de bizi destekleyecek.
O zaman şimdi beş e, ilçede adayı siz gösterdiniz. Kalan dört ilçedeki adayı e, ittifak kuracağınız partilerle paylaşacaksınız.
Evet, diğer partilere verdik. Evet.
Evet. Çok güzel. E, çok güzel. Peki efendim, şimdi sokakta vatandaş e, size ne soruyor? Sizden ne bekliyor? Neler konuşuyorsunuz?
Şimdi sokakta vatandaşın beklediği şu. Ben Şehit Kamil Belediye Başkanı adayı olaraktan Şehit Kamil'e hiç bakım, yatırım olmuyor. Mesela en kısası deprem zamanı. Ben bizzat Boyno Mahallesi'nde oturuyorum. Depremde bize Rıdvan Fadıloğlu Başkanımız hiçbir halkımıza ne çadır ne yardım herhangi bir şey yapmadı. Ben mesela bir belediye başkanı adayı olaraktan daha önceden de böyle bir programımız yoktu. Depremde olduğunda dokuz gün ben kendi kepçelerimi, Solmaz Harfiyat'ın sahibi olaraktan dokuz gün kepçelerimi Nurdağı'nda parasız hiçbir bir şey talep etmeyerekten çalıştırdım. Ve yardım amaçlı.
Yardım amaçlı.
Ee, ve oğlum üstünde operatör olmak şartıyla ben de ara sıra gittim, kontrol ettim. Ve bizim il binamız daha önce Boyno Mahallesi'ndeydi. on gün biz halkımıza orada yemek verdik. Yardım ettik insanlara. Hatta bizim Hollanda'dan genel başkanımız yardım amaçlı sekiz tır yardım getirdi. Ve buna dediler ki valiliklere teslim edilecek. Valiliklere teslim oldu. Biz e, Kayseri ile e, Elbistan'ın arasındaki orada bir soğuk hava deposundan gittik, iki transit eşya getirdik. Ben burada halkıma dağıttım yani. Ama halkımdan da şunu istiyorum. Ben de bu adaylığımı halkın çilesine, sıkıntılarına bakaraktan Bu şekil düşündük.
Şehit Kamil ilçesi belediye başkan adayısınız. Aynı zamanda il başkanısınız değil mi?
Evet, il başkanı. üç yıldan beri il başkanı.
Şimdi üç yıldan beri il başkanısınız. Peki diğer ilçelerde aday belirlerken hangi kriterlere dikkat ettiniz? Adaylarınızı nasıl belirlediniz, nasıl seçtiniz?
Adaylarımızı belirlememiz halkın içinden, halkın kendi yerlisi, bu şekilde hayatla mücadele eden, her şeyi gören, bilen, varlığı yokluğu bilen bir kişidir. Ee, yani avukat olmuş, savcı olmuş e, veya milletvekili olmuş, başka illerde yaşamış, burada atama şeklinde gelik bir belediye başkanı değil. Hepsi halkın içinden tanınan bir kişiler. O yüzden halkımızın desteğini bekliyor. Halkımızın yardımını bekliyor. Ben aynı zamanda şu anda yedi yüz doksan beş tane deprem konutu yapılan yerin yüklenici firma olaraktan Solmaz Harfiyat tık sahibiyim. Yani her zaman için halkımıza destek verdik, yardım verdik. Bizim de kendilerinin şu anda yardımına ihtiyacımız var.
Desteğine, oy desteğine ihtiyacınız var.
He, oy desteğine ihtiyacımız var.
Peki adayları da bir tanıyalım mı Sayın Başkan?
Tanıyalım.
Peki. Anadolu Partisi Birliği Yavuzeli İlçe Başkanı, aynı zamanda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ayfer Akay'la birlikteyiz. Ayfer Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok şükür iyi gidiyor. Ben zaten benim asıl mesleğim kuaför, bayan kuaförüyüm ben.
Hı hı.
Ee, insanlarla sürekli iç içeyim ben. Beni hepsi çok sever yani sürekli e, muhtar ol diyorlardı işte. Ben de böyle bir çalışmanın içine girdim.
Böyle bir teklif gelince kabul ettiniz.
Ben böyle bir teklif gelince kabul ettim. Halktan biriyim sonuçta.
Evet.
İnsanlar tarafından sevilen bir insanım.
Peki Ayfer, Ayfer, Ayfer Akay kim?
sekiz.
Nerelisiniz? Nerede oturuyorsunuz? Bizlere neler anlatacaksınız?
Ben e, Şanlıurfa Birecik doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz, sekiz çocuk annesiyim.
Evet, e, Gaziantep'te ikamet ediyorsunuz.
Evet, Gaziantep'te sekiz yaşından beri Gaziantep'te oturuyorum.
Sayın Başkan, şimdi mutlaka farklı projeleriniz var. Vatandaşla bunları paylaşacaksınız. Seçim süreci heyecanlı geçecek. Buradan son mesajınız vatandaşa ne olacak?
Sadece dualarını ve desteklerini bekliyorum. Beni desteklemelerini bekliyorum.
Peki, hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Anadolu Birliği Partisi'nin Gaziantep Şahinbey İlçe Belediye Başkan Adayı Resul Özkan'la.
Evet, evet.
Resul Bey, sizleri tanıyalım.
Ben Resul Özkan, Gaziantep Şehit Kamil ilçesinde doğdum. Yaşım otuz üç yaşındayım. bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. Evliyim, dört çocuk babasıyım. Mutluyum, huzurluyum. Kendim mutluyum ama e, çevredeki Olumsuz hareketleri görünce ister istemez mutsuz oluyoruz. Çünkü e, her kişi aynı değil. Her kişi aynı şeylere, e, sebeplere karşı değil. Çünkü bizler bakıyoruz ki, istiyoruz ki hepimiz aynı hayatı yaşayalım. Aynı şeyleri yaşayalım. Aynı sevinçleri, mutlulukları paylaşalım. Ama bu istediklerimiz olmuyor nedense.
Şimdi genç bir siyasetçisiniz.
Evet.
Siyasete ilk adımınızı attınız ve şu anda Şahin Bey Belediye Başkan adayısınız. Efendim buradan seçmeninize mesajınız ne olacak? Mutlaka projeleriniz vardır. İlerleyen programlarımızda da yine o projelerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Ee, buradan seçmeninize mesajınız ne olacak?
Allah kısmet ederse, eğer kazanırsak, yani biz Anadolu Birliği Partisi olarak e, bu teşkilat kazanırsa hiçbir kaybeden olmayacak. Onu başta belirtelim. Çünkü bizim, bizim hedefimiz memleketçe kazanmak. E, herkesi mutlu etmek, herkesin istediğini, arzu ettiğini yerine getirmektir. Zaten biz bunları görmek istediğimiz için buradayız. Hani ben e, sizin de dediğiniz gibi genç bir adayım. Allah kısmet ederse bütün gençlerin yanında olacağım. Onların doğrultusunda, onların e, istediği cevap karşısında o yolda yürümeye devam edeceğiz.
Peki, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Recai Yegen. Efendim e, hayırlı olsun adaylığınız.
Teşekkür ettim başkanım. Teşekkür ettim Mehmet Bey.
Kendinizi bir tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş iki Araban doğumluyum. Antep'te ikamet etmekteyim. Yavuz on altı bölge bayisiyim. Yaklaşık on altı yıldan belli.
Peki Araban ilçesine e, belediye başkan adayısınız. E, Arabanlısınız, çevrenizle e, görüşüyorsunuz. Seçim heyecanı nasıl gidiyor, görüşüyor musunuz?
Görüştüğümüz arkadaşlar yollardan, efendime söyleyeyim bu depremden dolayı yıkılan binalardan hepsi şikayetçi.
Şikayetçi. Buradan mesajınız ne olacak seçmeninize?
İnşallah hayırlısıyla seçilirsek talebimiz elimize gelen en iyi şekilde çalışabilmek. Hizmet için gidiyoruz biz. Koltuğu için gitmiyoruz.
Peki, hayırlı olsun.
Teşekkür ettim başkanım.
Anadolu Birliği Partisi'nin Oğuzeli ilçesi Belediye Başkan adayı Hüseyin Bulut'la birlikteyiz. Hüseyin Bey merhaba, kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Hüseyin Bulut. Ee, Gaziantep Oğuzeli doğumluyum. Oğuzeli'nin Tınazdere köyünde doğdum. Ee, dördüncü ayın on ikisi bin dokuz yüz seksen doğumluyum. beş çocuk babasıyım.
Peki e, köyünüz Barak değil mi? Barak yöresi.
Ben Baraklıyım, evet. Oğuzeli'nde kayıtlı. Ee, Tınazdere köyü. Acer köyü olarak da geçiyor.
O zaman hemşehrileriniz sana büyük bir destek verecek.
Tınazdere olarak da geçiyor.
Baraklılar hep birbirine amca, amcaoğlu der.
İnşallah, İnşallah e, partimizi inşallah kazanmaya çalışacağız. Bu partimizin ismi şu anda yok, Anadolu Birlik Partisi. Çevre olarak tanımıyorlar ama inşallah kendimizi bir öne sürmeye çalışacağız.
Ama sizi tanıyorlar.
Tabii ki beni tanıyorlar.
Gittin mi, gezdin mi köylerinizi, ilçenizi geziyorsunuz değil mi?
Tabii ki geziyoruz. Evet, evet geziyoruz tabii ki.
Biz liderlerin seçtiği bir belediye başkanı değil de halkın seçtiği bir belediye başkanı olacağız inşallah. Umudumuz bu. Bu yolda da yürüyoruz.
Peki, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi Yavuzeli ilçesi belediye başkan adayı Emin Akay'ı tanıyacağız. Emin Bey merhaba.
Merhaba. Ş- sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
Çok iyidir, çok iyi gidiyor, çok iyi.
Heyecanlı mısınız? Peki sizleri bir tanıyalım.
İnşallah evet. Şanlıurfa Suruç doğumluyum. Gaziantep ikametgahıyım. Yavuzeli Belediye Başkanı aday olarak adayımızı koyuyoruz. İş, evet, sekiz çocuk var.
Evlisiniz? Maşallah.
Ee, e, galerici sitesinde Çelik Bey Otogaleri öğretiyoruz.
Peki e, siyasete ilk kez atıldınız.
İlk kez, ilk kez, evet, yetmiş dört doğumluyum, ilk kez atılıyorum.
Çevrenizden nasıl bir tepki alıyorsunuz?
İnşallah iyi olur, inşallah iyi olur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bir hizmet verebiliriz yani.
Peki, başarılar diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sayın Başkan, ilçe belediye başkan adaylarını tanıttık. Onları ekranlarımıza getirdik. Buradan Gaziantep halkına ve adaylarımıza son mesajınız ne olacak efendim?
Bütün başkanlarımıza başarılar dilerim. Gaziantep halkımızın desteklerini bekliyor. İnşallah elimizde önemli projelerimiz var. Bunu halkımız için, Gaziantep için yapacağız. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim.
Efendim bizler de teşekkür ederiz bu güzel söyleşiden dolayı. Değerli izleyicilerimiz, Anadolu Birliği Partisi'nin şu anda seçim bürosundayız, il binasındayız. Başkan adaylarını tanıdık, tanıttık, ekranlarınıza getirdik. Kendilerine başarılar diliyoruz.